Merhaba. İyisinizdir inşallah. Ben iyiyim de bu gripten kurtulmak biraz zor gibi geliyor bana. 3 haftayı falan geçti. Bakalım inşallah kurtulacağız. Bir gün iyiyiz, bir gün kötüyüz. Ne kadar şey olur bilmiyorum. Sürer bilmiyorum. Sürmesini de istemiyorum işin aslı. Gezdiğimizden, yediğimizden pek bir tad alamıyoruz. Zaten iyi günlerde geziyoruz zaten. Kötü günlerde, böyle kötü olduğum günlerde böyle hep yataktayım. Sağ olsun komşular da müziği duyuyorsunuzdur. Müziksiz bizi hiç bırakmıyorlar. <laughs> Hastayım genelde. Galiba iklim çarptı. Oradaki iklim, Akdeniz iklimi, buradaki tropikal iklim. Evet, her videoda da diyorum yağmur, yağmur, yağmur. Bura için normal, herkes için normal. Benim için anormal. Bizim yaşadığım Manavgat'ta evet kışlar çok yağmur yağıyor ama yaz yok. 8 ay orada yaz. Kolay kolay yağmur yağmıyor. Öyle çok yağdığını da hatırlamıyorum yazları. Ben aslında Hataylıyım. 11 yaşında şeye geçtik. Manavgat'a geçtik. 11 yaşından 42 yaşına kadar Manavgat'ta kaldım. Tabi bu zaman zarfında askere gittik. Başka şehirlere gittik ama hep genelde Manavgat'taydık. Şimdi 42 yaşından sonra niye geldik bu Kolombiya'ya? İlk başta ailemiz için. Ailemiz için. Buradalardı zaten. Ben gönderdiydim. Planımız farklıydı. Başka bir ülkeye geçmekti ama nasip olmadı. Nasip olmayınca bari dedik biz gelelim. Yaklaşık bir 13-14 ay ayrı kaldık. Daha önceki videolarda görmüşsünüzdür. Nasıl özlediklerini, nasıl şey yaptıklarını. Ben de özledim, çok özledim. Çocuklarımı, hanımımı. Şimdi geldik işte yaklaşık kaç hafta oldu? 3 haftayı geçecek. 3 haftayı geçecek. Alıştım sayılır zaten, alıştım. Niye alıştım? Zaten ben gurbette büyüyen bir insanım. 30 yılımızı, 31 yılımızı gurbete verdik. Psikolojik olarak bir ismi var ama tam hatırlamıyorum. Bir yere bağlanmamak gibi. Doğru dürüst bir yere de bağlanmadık. 30 yıl kaldığımız halde Manavgat'a da bağlanmadık. Memleketimiz olan Hatay'da, Hassa'ya da bağlanmadık.
Şimdi geldik buraya bakalım. Burada ne kadar yaşarız, ne kadar kalırız, ne kadar ederiz bilmiyoruz. Planlarımız uyarsa burada kalırız, devam ederiz. Bakalım. Buraya geldiğimden beri beni yoran hastalık. Hastalık. Beni hastalık çok yordu. Grip çok yordu. Lütfen bana bunu geçirecek ilaçlar tavsiye edin. Sizden rica ediyorum. Türkiye'den getirdiğim bir ilaç var. Şimdi Kolombiya'daki ilaçlar da içtim. Kolombiya ilaçlar biraz daha iyi gibi geldi bana. Bakalım hayırlısı. İnşallah geçer ya. Geçer, geçer. Normalde kaç derece evimizin içi? Şu an 26 derece. Sıcak. 26 derece burada sıcak görünüyor. Bugün hava sürekli bulutluydu ama güneş çok vardı. Şimdi gene bulutun arkasına saklandı. Bilmiyorum, alıştım herhalde buralara. İnsanlar güzel, güler yüzlüler, çok güler yüzlüler, neşeliler. Bizim Türkler gibi değil. Daha doğrusu Türkiye'deki durumu siz biliyorsunuz politik olarak. Hiç kimse mutlu değil artık. Türkiye'de parası olan da mutlu değil, parası olmayan da mutlu değil. Herkes bir şekilde mutsuzluğa itiliyor. Burada parası olan da mutlu, parası olmayan da mutlu. Herkes hayatından memnun. Dışarıda sokakta yatan insan da memnun. Lüks evinde duran da memnun yani. Sıkıntı yok. Burası güzel ya. Güzel, hoşuma gitti. Hoşuma gitti, gitmedi desem yalan olur. Güzel olur ya, güzel olur. Burada işte hanımla çocuklarla vakit geçirmeyi gerçekten özlemişim. Onlar da özlemiş. Hiç durdurmuyorlar. Baba gel, baba gel. Burada gel ne? Ben. Ben. Baba ben. Ben de hemen gidiyorum. İşte neymiş? Bir şey göstermek istiyor. Oyunlarını göstermek istiyorlar. Sıkıntı yok. Bakacağız. Hoşuma da gidiyor. Gitmiyor değilim. Ama yine söylüyorum, bu hastalık beni mahvetti. İnşallah böyle sürmez. Doktora da gitmek istemiyorum. Bırakın aynı bizim şu anki sağlık sistemi gibi.
Çok sıra bekliyoruz. Aşırı derecede sıra bekliyoruz. Her şey için sıra bekliyoruz. Her belge için sıra bekliyoruz. Geçen gün Emir'in ve Meyrem'in kontrolleri vardı. Hanım ilk önce sabah 6.30'da gitti, sıra aldı. 3-4 gün önceden. Sıra için sıra aldı. Sonra onun sıra saate gelince gitti, doktor sırası aldı. Bayağı bir sıkıntı yani doktora görünmek burada. Bakalım evimizde. Burada şöyle bir alternatifimiz var. Burada eczanede istediğimiz her ilacı alabiliyoruz. <laughs> Yeter ki paran olsun. Bunu altını çizerim. Burada antibiyotik problem değil. Git istediğin eczaneden alabiliyorsun antibiyotiki. İstediğin ilacı alabiliyorsun. Kutuyla da almak şart değil. Kutunun yarısını alabiliyorsun. Tane hesabı alabiliyorsun. Güzel, bu açıdan hoşuma gitti. Bizim oradaki, yok, bizim orada antibiyotik nerede alacaksın? <laughs> Kesinlikle alamazsın. <laughs> Bir sürü sıkıntı. Zaten ben genelde diş doktoruna gidiyordum apse yaptığında. Bir aldığım antibiyotiği bir daha almıyorum. Başka doktor başkasını yazıyor, başka yazıyor. Diyorum hocam şu ilaç bana daha iyi geliyor. Tabii diyor, yazalım diyor. Başka bir ilaç yazıyor. Sanki sen benden daha iyi. Lan ben kendimi biliyorum. Bana iyi gelen ilacı ben istiyorum ya. Bana gelen ilacı istiyorum ya. İsmi neydi? Amoklavin. Antibiyotik. Amoklavin. Hocam o çok iyi, bana iyi geldi diyorum. Tabii diyor, hemen yazalım diyor. Manavgat'taki diş doktoru, hastanedekiler. Bakıyorum başka bir şey veriyor. Başka bir şey veriyor. Sanki diyor ki sen benden iyi mi biliyorsun? Arkadaşım ben senden iyi bilemem. Sen yıllarını vermişsin ama ben o antibiyotiğin iyi geldiğini söylüyorum sadece. Neyse, sıkıntı değil artık. Burada istediğimiz ilacı alabiliyoruz. Ama burada da gördüğüm ateş düşürücü şurup vardı. Alalım çocuklar için dedik. Bulamadık. Eczanelerde bulamadık. En son bir eczaneye gittik. Onda da 150 milimliği yokmuş da 100 milimliği varmış. Kaç? 20 bin pesos. Bizim paramızda 80 lira. 80 lira. Burada 1000 pesos 4.100 şu an. 4.100 ama 1000 pesosa ne alınır burada? Sakız. Ciklet alınır sadece.
Şimdilik bu kadar. Hastayım. Hastayım. Bana ilaç önerin. İlaç önerin. İnşallah özellikle Kolombiyalı arkadaşlarımdan rica ediyorum, bana ilaç önerin. En iyi grip ilacı. En iyi grip ilacı. Lütfen. Saygılarımla. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın.